Merhaba Scroll T V izleyenleri, ben Yavuz Şahin. Bugün yine Hırdavat bölümümüzde Melih Bilgin'le beraber yeni bir ürüne daha yakından bakıyoruz. Evet Melih, bugün yakından bakacağımız ürün hangisi?
Bugün yine yanımızda çok yeni taze bir ürün var. Nokia'nın E altı tire sıfır sıfır modeli, yani kısaca E altı modeli var yanımızda. Baktığımız zaman QWERTY klavyeli telefonlarının devamı olduğunu görüyoruz. E serisinden E yetmiş iki, E altmış üç gibi modellerin devamı olacak bir model.
Evet.
Ama bu modelin onlara göre çok önemli bir farkı var. Aynı zamanda dokunmatik ekranı da var QWERTY klavyenin yanında.
Artık alıştık aslında bu dokunmatik ekranlara. Yeni bu iki bin on bir ile beraber hem klavye hem dokunmatik ekran bir arada sunuyor üreticiler.
Çünkü, e, internet deneyimi çok geliştiğinden, mobil uygulamalar çok geliştiğinden artık dokunmatik ekranın yerini hiçbir şey tutamıyor.
Hı hı.
Klavyeli telefonlar da multimedya özelliklerinden mahrum kalmamak için yine dokunmatik ekranlara da, e, sahipler. Bu sayede internette dolaşmak, resimlere bakmak, uygulamaları kullanmak daha kolay hale geliyor. Onun dışında
Ben ürüne başlamadan önce, incelemeye başlamadan önce bu ürünün e, fiyat segmentini öğrenmek istiyorum aslında.
bu ürünün fiyat segmenti sekiz yüz elli dokuz yüz lira arasında, satılan mağazalara göre değişiyor ama bu fiyatlar arasında bulunabilir.
Hı hı. Hı hı.
Baktığımız zaman BlackBerry Bold modeline göre daha ucuz.
Hı hı.
E yetmiş iki gibi, Nokia'nın daha önce piyasaya sürdüğü E yetmiş iki gibi konumlandırılmış. Dediğimiz gibi BlackBerry modellerine göre, Bold modeline göre örneğin daha ucuz ama, e, küçük modeller, ucuz modellere göre biraz daha pahalı.
Hı hı.
Dolayısıyla orta segment bir telefon diyebiliriz Nokia E altı için. Ben istersen direkt özelliklerinden bahsetmeye başlayayım.
Hı hı.
İşlemcisi altı yüz otuz megahertz hızında. Baktığımız zaman şu anda hani günümüzde bir gigahertzler, çift çekirdekler konuşulduğu için bu biraz az gibi gelebilir ama bu telefon E yetmiş ikiye göre oldukça hızlı. Ben E yetmiş ikiyi biraz yavaş bulmuştum. Özellikle Hı hı.
Üzerine gelen bir telefon olarak tabii E altı.
BlackBerry Bold'lara göre E yetmiş iki biraz yavaş kalıyordu.
Hı hı.
Bu telefonda o sorun biraz giderilmiş. E altı çok daha hızlı bir telefon. Menü geçişlerinde, uygulamanın açılmasında daha performanslı olduğunu görüyoruz. Onun dışında kamerada gelişmeler var. Kamera sekiz megapiksel olmuş.
Hı hı.
Şöyle gösterirsem sekiz megapiksel. Bunun yanında da yedi yüz yirmi p H D videolar çekebiliyor. Ekrandan bahsetmek gerekirse
Ekrandan önce şa-, sana şey sormak istiyorum. İşletim sistemi ne bu cihazın?
işletim sistemi Symbian.
Hı hı.
Symbian'ın Anna işletim sistemini kullanıyor.
Hı hı.
Anna isimli.
İlk kez karşılaşıyoruz Anna'yla aslında.
Bu evet, ilk de, ilk kez karşılaşıyoruz. Aslında, e, daha önce piyasaya çıkan Nokia N sekiz, Nokia C yedi gibi modellerle de uyumlu ama daha henüz güncellemesi yayınlanmadı.
Hı hı. Hı hı.
Bu telefon direkt üzerinde yüklü olarak geliyor Symbian Anna ile birlikte. Symbian Anna aslında Symbian üçün biraz görsel olarak yenilenmiş e, modeli, yeni hali.
Hı hı. Güncellenmiş.
E, baktığımız zaman simgeler değişik, menü geçişleri, menü yapısı yine aynı ama daha taze e, bir arayüze sahip. Nokia Symbian'la biraz sıkıntı yaşadığı için e, özellikle akıllı telefon pazarında biraz simgeleri yenileyerek tazeleştirme, insanlara daha sıcak hale getirmeye çalışmışlar.
Hı hı. Evet. Daha işlevsel yapmışlar.
Dediğim gibi e, yapıda da ufak değişiklikler yaparak biraz daha işlevsel bir hale getirilmiş. Ama sonuçta yine bir Symbian olduğunu söyleyebiliriz. Ekrandan bahsediyordum. Hemen oraya geri dönelim.
Hı hı.
Ekran iki nokta dört inç büyüklüğünde.
Hı hı.
Bu e, klavyeli telefonlar için düşündüğümüz zaman iyi bir boyut iki nokta dört inç. Fakat ekranın çözünürlüğü altı yüz kırka dört yüz seksen. Yani bu boyutta bir ekran için oldukça yüksek bir çözünürlüğü var. Bu da üç yüz yirmi altı P P I, yani piksel per inch, inç başına düşen piksel sayısının üç yüz yirmi altı olduğu anlamına geliyor. Bu da Apple'ın iPhone'da kullandığı Retina, e, display'e, Retina ekrana eşit.
Display.
Yani piksel aralıkları çok kısa, pikseller küçültülmüş, sıkıştırılmış. Bu sayede ekran kalitesi çok iyi bir hale getirilmiş.
Görüntü kalitesi çok iyileştirilmiş.
Görüntü kalitesi harika diyebiliriz. Ekranın sunduğu, e, simgelerde, resimlerde, görsellerde baktığımız zaman harika bir görüntü elde ediyoruz. Ekranın üst tarafındaki cam, e, Gorilla Glass olarak, e, tabir edilen ve plastik malzeme ile camın karıştırılmasından elde edilmiş bir, e, malzeme.
Hı hı.
Bu malzeme aslında biraz parmak izi açısından problemli. Üstünde çok parmak izi kalıyor ama dayanıklılık açısından da çok iyi. Kırmak, kırmak neredeyse imkansız. Belki yani çok, e, sert darbelerde çatlayabilir ama kırmak neredeyse imkansız bu ekranı. Bu da yine, e, E altının güzel özelliklerinden biri. Malzeme kalitesine gelmişken şundan da bahsedeyim. Telefonun arka kısmında alüminyum malzeme kullanılmış.
Hı hı.
Plastik ve alüminyum malzemelerin birlikte, e, kullanıldığını görüyoruz telefonun genel yapısında da. Bu da hem kaliteli hem de, e, güzel bir görünüm kazandırmış. Arkada mat siyah, önde yine mat siyah ve, e, gümüş rengin birleşiminde oldukça yine güzel, şık bir tasarım elde edildiğini söyleyebiliriz. E, baktığım, düşündüğümüz zaman tabii Q W E R T klavyeli telefonlar biraz da iş dünyası aklımıza geliyor.
Hı hı.
Tabii fiziksel klavyeyi seven, mesaj atmayı seven kişiler de kullanıyor bu telefonları ama genellikle iş dünyası akla geliyor. İş dünyasında ne gibi özelliklerini kullanabiliriz? Örneğin mesela, e, ofis dokümanlarını görüntüleyebiliyoruz.
Hı hı.
Word, Excel, PowerPoint gibi dokümanları bunun içinde görüntüleyebiliyoruz. Dediğimiz gibi hızı artırabildiği için de, hızı artırıldığı için de, e, uygulamaları, e, dosyaları açmak çok daha kolay. Önceki modellerde özellikle PowerPoint dokümanlarını açmak bayağı zor oluyordu. Sayfalar arasında geçiş yapmak çok yavaş oluyordu. Telefonda biraz daha iyi. Aynı zamanda bunları editleyebiliyoruz da. Yani bir Word dokümanımız, e, dokümanımız var. Bunu alıyoruz.
Hı hı.
İçerisinde değişiklik yapıyoruz. Tekrar kaydediyoruz. Mail atabiliyoruz. Bu şekilde özellikleri var. Onun dışında P D F, yine P D F dosyalarını da açıp görüntüleyip üzerinde değişiklikler yapabiliyoruz. Mail uygulaması var. Mail tabii oldukça önemli.
Evet.
Push mail dediğimiz, yani mailler, e, inbox'ımıza gelen kutusuna düştüğü anda telefon bunları otomatik olarak alıyor.
Hı hı.
Bu özelliğe de sahip. Hem, e, Ovimail, Yahoo Mail, Hotmail, Gmail gibi hesapları kullanabiliyoruz Push mail üzerinden.
Bir de Outlook'ta senkronizasyon özelliği var. Outlook hesabımızı telefonumuzla eşleştirip mail adreslerini, telefon numaralarını Outlook hesabımızla eşleştirebiliyoruz. Bu da yine telefonun iş dünyasına hitap eden özelliklerinden biri.
Sana hemen şunu sormak istiyorum. Son dönemde biliyorsun mobil telefon kullanıcıları e, kendi telefonlarından oldukça fazla sosyal ağlara bağlanıyorlar. Twitter olsun, Facebook olsun. Bu telefonun ne gibi özellikleri var sosyal ağlar için?
Bu telefonda da sosyal ağlar bir araya toplanmak için bir gene bölüm geliştirmiş, bir yazılım geliştirilmiş. Gördüğün gibi şurada ana ekran menülerinden birinde akan bir bölüm var.
Hı hı.
Sosyal ağ hesaplarımızdan gelen iletiler burada akıyor, sürekli değişiyor.
R S S gibi tek tek düşüyor buraya.
Evet, sürekli güncelleniyor. Böyle girdiğimiz zaman da hesabın içerisinde dolaşabiliyoruz. Gördüğümüz gibi burada arkadaşlarımızın gönderdikleri, yan tarafta mesajlar, iletiler, güncellemeler çeşitli şekillerde. En üst kısma çıktığımızda da yine ne istediğimizi, neler düşündüğümüzü çeşitli şekillerde iletiler girebiliyoruz.
Hı hı.
Onun dışında bu tabii Facebook sayfası. Bunun yanında Twitter entegrasyonu da var. Başka siteler bulunmuyor şimdilik.
Hı hı.
Sadece Facebook ve Twitter bu bölüme yerleştirilmiş. Bir de şu bölümde örneğin mesela YouTube var. Buradan da YouTube hesabımıza yine girerek YouTube'daki videoları seyredebilir, hesabımızı kontrol edebilir. Böyle bu şekilde e, online dünyada, multimedya dünyasında gezinti yapabiliyoruz. Onun dışında telefonun müzik performansından biraz bahsedelim. Dahili hafızası sekiz gigabayt telefonun ama otuz iki gigabayta kadar hafıza kartlarını destekliyor.
Hı hı.
Üst tarafında da gördüğün gibi üç buçuk milimetrelik bir jack var, kulaklık girişi var. Bu kulaklık girişinden kulaklığımızı takıp istediğimiz gibi müzikleri dinleyebiliyoruz. Geniş hafızaya da birçok şarkı sığacağını söyleyebiliriz. Müzik arayüzünde de küçük, ufak gelişmeler var. Gene hem görsel açıdan hem kullanıcı, kullanışlılık açısından geliştirmeler yapılmış. Bu açıdan Nokia altıyı hem multimedya hem de iş kullanımı açısından beğendiğimi söyleyebilirim. Bence son zamanlarda Nokia'nın ürettiği en iyi telefonlardan biri.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için. Bugün Hırdavat bölümümüzde Nokia E altıyı inceledik. Yeni bir bölümde görüşmek üzere.